Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir haftanın sonunda haftalık kapanış videomuzla birlikteyiz arkadaşlar. Bu hafta yine bir haftalık değerlendirme yapacağız. Ne oldu, nasıl oldu, bundan sonra neler olacak? Hemen size onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya başlayıp hayatımıza devam ediyoruz. Öncelikle temel anlamda size bir e, bilgi haber akışı sağlayayım arkadaşlar. Daha sonrasından da teknikte ne var ne yok onlardan bahsedeceğim. Bu arada iki tane de size coin vereceğim. Her birinden de iki x yapacaksınız. Yani paranızı ikiye katlayacaksınız arkadaşlar. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Arkadaşlar video çekemediğim zamanlarda Twitter kanalımı da takip etmeniz menfaatinize olur. Ayrıyeten airdroplarla ilgili de Telegram kanalımı takip etmeniz menfaatinize olur. Hızlı bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Geçen haftalarda biliyorsunuz ki Telegram'ın sahibinin e, tutuklandığını, işte kara para akladığı falan filan şundan bundan dolayı usulsüz işlemler yaptığından dolayı adamın bir tutukladılar. Ondan sonra Toncoin bir dump yaptı. Daha sonrasından da adamın serbest bırakılmasıyla da bir de pump yaptırdılar arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki geçen e, geçenlerde de Ton e, ekosisteminde bulunan Ton Secure e, isimli sistemden de sizinle birlikte bir tane e, arkadaşlar key almıştık. Yani node almıştık. Burada e, şu anda bakarsanız arkadaşlar bir tane node'un fiyatı çok ucuzlamış, seksen dokuz nokta on dokuz dolar. Yani doksan dolar diyelim arkadaşlar. doksan dolara bir not alabiliyorsunuz. Burada bunu da aldığınız zaman e, Tiyocu Kripto'nun zaten o videosunu izlediğiniz zaman arkadaşlar size otomatikmen T O S coin e, üretiyor. Kendisi mining yapıyor otomatikmen arkadaşlar. Bugüne kadar da bakın benim e, kazanmış olduğum coinlerde yüz yirmi beş bin dört yüz dokuz tane de coin olmuş, bilginiz olsun. Artık kazanmış olduğunuz coinleri stake mekanizması da açıldı. Bunu da size paylaşmış olayım arkadaşlar. Eylül-Ekim ayında da e, artık bu T O S coin'in de piyasaya çıkacağını size söylemek istiyorum. Açıklamalar o yönde, bekleyip göreceğiz. Konuyu değerlendireceğiz arkadaşlar. Siz de almak isterseniz o videoyu izleyip e, kendinize bir iyilik yapabilirsiniz. Takdir sizin. Şimdi burada e, hani ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani piyasada reklamın iyisi kötüsü olmaz. Burada Ton, e, Ton ekosisteminin sahibinin işte e, usulsüzlük yaptığı ile ilgili içeriye girip çıkması vesaire falan filan bence bu adam için bir reklam oldu.
Bundan sonra e, elbette ki Ton ekosistemi, yani Telegram'ın sahibinden bahsediyorum. Telegram ekosistemi yine kaldığı yerden on numara hızlı bir şekilde hayatına devam edecek. Bence bu boğa sezonunda da e, bir iz bırakacaktır, bilginiz olsun arkadaşlar. Diğer taraftan da e, arkadaşlar bizim şimdi e, Türkiye'de son durum nedir, ne olacak? Onlarla ilgili hemen size bir tane bahsetmek istiyorum. Burada uzun zamandır sizinle birlikte e, dolar T L'yi değerlendirmiyorduk arkadaşlar. Dolar T L'de şimdi şöyle söyleyeyim. E, Türkiye'de biliyorsunuz ki arkadaşlar tarım, hayvancılık ve sanayi diplerde. Yani çok kötü durumdayız. Devlet teşviki yok, insanlara böyle teşvik yok ve, ve bu alanlarda da yani yurt dışındaki işte ne bileyim bir Almanya, İngiltere, Amerika gibi, e, Fransa, Hollanda gibi yani bu e, ülkelerdeki gibi gelişmiş değil, hiçbir şekilde de gelişemiyoruz. E, yeraltı kaynaklarımız da zaten bir anlamda satılıyor. Ondan sonra yurt dışındaki yabancı şirketlere işte ihale ediliyor, şu oluyor, bu oluyor. Yer altı kaynaklarımız da böylelikle yurt dışına kaçırılıyor arkadaşlar. Oradan da bir sıkıntımız var. Diğer taraftan en büyük e, para kazanacağımız, para kazanacağımız e, dış açığımızı kapatabileceğimiz bir turizm sektörümüz vardı. Orayı da sağ olsun e, kötü niyetli turizmci arkadaşlarımız E, orayı da batırdılar. Gerekse e, devletten de pek iyi yurt dışında tanıtımı yapılmadığı ve teşviklerinin de verilmediği nedeni ile oradan da bu yıl e, büyük bir getiri, bir para kazanamadık. Dış açığımızı oradan kapatamadık. Türkiye'ye döviz girdisi sağlayamadık arkadaşlar. E, dolar da zaten biliyorsunuz ki otuz dört T L'yi takip eden arkadaşlarımız ulaştı. Ben size doları ta on dokuz, yirmi, yirmi iki seneler, yani bu kanalı açtığımızdan beri şurada on dokuz T L'den beri anlatıyorum yükseldiğini, yükseleceğini falan. Yıl sonunda da otuz sekiz kırk kırk iki hedefim vardı arkadaşlar. Yani zaten e, Merkez Bankası'nda otuz altı buçuk civarında bir hedefi vardı. E, şimdi şunu söylemek istiyorum. Turizmcilerin artık yani sezonun kapanması, şurada bir iki hafta sonra okulların da açılması itibariyle artık turizmden de beklenilen gelirin elde edilmediğini, edilemeyeceğini hep birlikte görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar orada da hayallerimiz suya düştü, para kazanma ihtimallerimiz ve Türkiye döviz girdisi olmayacağından dolayı dolarda da ben yukarıya hareketlerin gelebileceğini ta bu yılın başlarında size söylemiştim. Çünkü ben bunları düşünüyor ve bekliyordum. Bir bir de bunları görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu konuyu burada bir kapatalım.
Daha sonrasında da kripto paralarda son durum nedir, ne olacak? Hemen size onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Eylül ayında e, artık e, Fed'in yani Amerika'nın Merkez Bankası'nın yirmi beş ya da elli baz puan faiz indiriminin e, piyasalarca beklendiğini, fiyatlandığını hep birlikte görebiliyoruz. Diğer taraftan da zaten Bitcoin'e baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin yani buralarda e, nasıl diyeyim elli yedi elli sekiz bandı ile yetmiş iki arasında sıkışmış hayatına devam ediyor. Ne düşebiliyor ne çıkabiliyor. Hani buradan şunu da anlayabilirsiniz. Düşemiyorsa çıkacağı anlamını taşıyordur benim için arkadaşlar. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Ben bu kanalı açtığımda Mega Boğa başlıyor vesaire falan filan dediğim zaman arkadaşlar zaten o zaman bir Bitcoin boğası, bir A I coinleri, yapay zeka boğası, bir de meme coinlerde boğa yaşanmıştı zaten. Şimdi bundan sonraki yaşanacak e, boğa sezonu ne olacak, nasıl olacak hemen size onlardan da bahsedeyim. Arkadaşlar burada e, Bitcoin'in dominansını sizinle birlikte geçen videoda incelemiştik. Bitcoin dominansının burada aşağıya doğru kırılımının gelmesiyle artık altcoin'lerde de mega boğanın geleceğini, fitilinin ateşlendiğini, ateşleneceğini şimdiden size söylemek istiyorum. Geçen videomda söylemiştim. Birincisi arkadaşlar Amerika seçimlerini bekliyoruz. İkincisi de Bitcoin'in dominansının aşağıya kırılmasını bekliyoruz. Ondan sonra da arkadaşlar zaten altcoin mega rally'sinin başlayacağını size söylemiş olayım. Burada da zaten Bitcoin dominansına baktığımız zaman elli yedi yetmiş bir yani direnç seviyesinde olduğunu birlikte görebiliyoruz. Burada şöyle bir aşağıya kırılım, daha sonra retest, ondan sonra da tekrardan aşağıya salması itibariyle de arkadaşlar otuz sekizli seviyelere de geldiği zaman Bitcoin dominansını yani bu otuz sekiz kırklı seviyeler bu banda geldiği zaman da tekrardan da artık boğanın bitmiş olduğunu, ondan sonra paramızı alıp çıkabileceğimizi size söylemiş olayım arkadaşlar. Bu aşamada e, sıkı takip eden arkadaşlar, benimle birlikte hareket eden arkadaşlar elbette ki parayı çuvala basacak. Ne zaman gireceğini, ne zaman çıkacağını da bilecekler arkadaşlar. Diğer taraftan şu, şu anda arkadaşlar e, Tron ekosisteminde de bir hype var. Yani burada da bir boğa sezonu var. Onu da değerlendirmenizi kendi menfaatiniz, paranız ve hayatınız için tavsiye ediyorum. Solana ekosisteminde biliyorsunuz ki arkadaşlar meme coin çılgınlığı vardı. Orası tamamen bir kumarhaneye dönmüştü. İnsanlar Solana alıp oralardan kendilerine coin çıkarıyorlardı. D E X'lerde yani e, merkezi borsalarda değil de C E X'lerde, Binance, O K X, ne bileyim e, Gate nokta i o vesaire gibi borsalarda değil de D E X'lerde e, MetaMask'ını e, bağlayıp oralardan coin çıkarıp coin alıp satıyordu. Para kazanıyordu tamamen kumarhane itibariyle. Tabii ki paralarını oralarda on, yüz, e, iki yüz, bin x falan filan e, yapabildikleri gibi tabii dump yiyip paralarını sıfıra da düşürebiliyorlardı. Şu anda aynı sistem e, Tron ekosisteminde SunPump e, isimli bu sayfaya da gelip burayı da inceleyebilirsiniz. Buradan da aynı hype hayatına devam ediyor arkadaşlar. Şimdi e, bu da elbette ki e, Justin Sun'ın Tron ekosistemini canlandırdı. Justin Sun'ın kendi coin'i olan Suncoin yani Suncoin'de bir yükselme oluyor arkadaşlar. Diğer taraftan da e, burada şimdi benim size vereceğim bir tane Sun Wukong ve SunCat isimli iki tane coin'im e, burada iki x yapacak. Bunun da destek direnç seviyelerini, durumunu hemen size anlatacağım. Burada da nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini, bu parayı nasıl kazanabileceğinizi hızlı bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Hemen mesela SunCat coin'den başlayalım sizinle birlikte. Ha, bu aşamada şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki bu hype'tan, yani bu yükselişten faydalanmak istiyorsanız Tron ekosistemindeki yükselişten arkadaşlar Huobi borsası yani H T X borsasında bir hesabınızın olması gerekiyor. Ee, H T X borsası biliyorsunuz ki Justin Sun'ın e, ekosisteminin kurmuş olduğu ve orayı kullandığı kendi borsasıdır. Ee, ilk önce coinler burada çıkıyor. Daha sonrasında Gate nokta io, M E X C vesaire, BitGet, Bit, Bitmark falan filan o borsalara doğru da e, dağılıyor. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. O yüzden e, bu e, akımı, yani bu hype'ı, bu para kazanma, kazanmayı e, gerçekten e, değerlendirmek istiyorsanız H T X borsasında bir hesabınızın olması e, gerekiyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir ömür boyunca indirimli kayıt linki aşağıya bırakıyorum. yüzde otuz indirimli linkiyle ömür boyunca alım satım yapıp paranızı kazanacaksınız. Şimdi hemen SunCat Coin'le başlıyoruz arkadaşlar. Burada e, bu arada kedi coinlerle ilgili, yani kedi meme coinleriyle ilgili bir hype başladı. Ondan dolayı kedi coinleri yükselişte arkadaşlar. Binance bile kedi coinlerine yatırım yapmaya başladı, bilginiz olsun. Şimdi burada SunCat Coin'e baktığımız zaman arkadaşlar burada ben size destek direnç seviyelerini ve Fibonacci seviyelerini verdim arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada ta ki sıfır nokta sıfır yirmi yedi seviyelerine kadar çıktıktan sonra tekrardan aşağıya sıfır nokta sıfır altmış altıya altmış beşe kadar bir dump yaşadı. Burada da konsolide olduktan sonra tekrardan arkadaşlar bakın şuraya kadar e, tekrardan bir yükseliş sağladı. sıfır nokta sıfır yirmi sente kadar e, bir yani çanak formasyonunu oluşturduktan sonra tekrardan da aşağıya bir düşen kama yaptı arkadaşlar. Düşen kama e, birkaç gün önce kırıldı. Tekrardan da bakın e, yükselen dipler yapmış olması itibariyle de artık bu coin'de de ikinci çanak formasyonunun oluşması, yani bize iki x kazandıracak, paramızı ikiye katlayacak e, bir formasyonun, bir görüntünün e, oluştuğunu, destek direnç seviyelerinin oluştuğunu bize gösterdi. Ben de onunla ilgili e, değerlendirdim arkadaşlar. Şu anda bu videoyu izliyorsanız siz de değerlendirip paranızı ikiye katlayabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Burada Suncoin'de arkadaşlar benim hedefim sıfır nokta sıfır on sekiz. Ee, o seviyeye geldiği zaman, yani şu mor alan içerisinde geldiği zaman ben satışımı yap-, yapacağım. yüzde doksan oranıyla satacağım. Geriye kalan yüzde on kısmında arkadaşlar zaten e, kar olduğu için boğa sezonunun sonuna kadar tutacağım, bilginiz olsun. Şimdi burada arkadaşlar e, sıfır nokta sıfır on e, seviyesinde hayatına devam ediyor. Siz de buradan alıp yani yüzde seksen seksen iki civarında bir kar elde edebilirsiniz. Burada SUNCAT Coin'de durum buydu arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan Sun Wukong isimli yine aynı Tron ekosisteminde bulunan bir meme coin var. Ee, burada da yine Suncat'te olmuş olduğu gibi arkadaşlar bir e, güzel bir formasyon, güzel bir e, grafik gördüm. Bunu da sizinle birlikte paylaşmış olayım. Burada da videoyu fazla uzatmak için şöyle olmuş böyle olmuş falan filan demeden arkadaşlar burada da yükselen diplerin oluşması ile burada da yine bir çanak formasyonunun e, oluşacağını, bakın şu mor alana kadar bir hareketin gelmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta sıfır on beş seviyelerinde hayatına devam ediyor. Burada da sıfır nokta sıfır otuz otuz iki seviyelerine doğru da yani iki x'lik bir kazanç bizi bekliyor arkadaşlar. Bununla ilgili zaten ben e, Twitter kanalımdan da arkadaşlar paylaşım yaptım. E, nereden alıp nereden satacaklarımı video çekmediğim çekemediğim zamanlar içerisinde oralardan size de tiyolar veriyorum. Lütfen oraları da takip ediniz. Takip etmeniz kendi menfaatiniz, paranız ve hayatınız için çok önemli arkadaşlar. Şimdi Tiyocu Kripto'dan arkadaşlar bu hafta haftalık kapanış videosu e, bu kadardı. Sizin de eğer ki sormak istediğiniz bir şeyler varsa bu videonun altına yorum olarak bırakmanızı rica ediyorum. Onların da analizini e, Twitter yani X kanalımdan yapıp size cevap vereceğim arkadaşlar. Ne diyoruz? Tiyocu Kripto takip eden kazanır.